Arkadaşlar ben arkadaşlar ben Yummiland aldım. Çok tatlı değil mi böyle bir kız? Ee, şimdi gloss'unu yapacağız. Bir de bebeğe. Charm olacak. İsmi Lily Hearts. Bir de bunun e, şu şekilde kardeşi varmış. Ve saçları aynı. Evet. Şimdi altından açacağız. Şimdi çok mistik bir açışı var. Bir dakika. Sizinle birlikte açmam gerekiyor mistik açışını. İşte oldu. Çok güzel değil mi? Çok güzel, bayıldım. Benim çoğunlukla izlediğim Yummiland videolarında charm'ı çıkıyordu. Heh, tamamdır, tamamdır. İlk baş kullanım kılavuzunu açalım. İçinde charm'ı olduğunu gördüm. Yuh ya, kaç tane bant yaptınız? Kaç tane bant yapmışlar? Nasıl açacağım burayı ben? Yine bant. Neyse şöyle yırtarak açalım. Ah! Bayağı korkuyorum. İnşallah yırtılmaz. Şu şuraya yapıştıralım vallahi. Şöyle ortadan ikiye kestik. Ha, tamam. <gasps> Charm'ı ve gloss karıştırma çubuğu görmüştüm bunu da. Vallahi arkadaşlar bunu açmasaydık alamayacaktık o charmları filan. Yani şey yapmasaydık, kullanım kılavuzunu açmasaydık bulamayacaktık. Ben o paketten gördüm üstten. Çok tatlı değil mi ama? Hemen açalım. Şu an bunu açmak bile heyecan veriyor. Bir dakika. Allah düştü. Hı, düşmemiş, tamam. Korktum. Şimdi bu e, gloss, hani şunları koyacağız ya. Bunları karıştırmak için bir çubuk. Charm'ı. Bebeğin kafasına bir nokta olacak. Evet. Kafasına geçireceğiz bebeğin. Çok güzel. Klonun kılavuzu da bayağı bir. Şimdi bu ne? Rusça. Bu ne? Neyce? Arapça. İngilizce yok mu? Ya nereden arayacağım Arapça ben ya?
Çok gerek var sanki onun kuaförüne. Yok. Neyse tamam, boş verelim. Makasımızı aldık değil mi? Çok dikkatli bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Yoksa vallahi çok kötü kızarım kendime. Çok kötü bir şey. Şu şimdi şu ilk baş bebeği kurtaralım. Çık bebek. Kesilmiş. Heh. Tamam. Başka bir yerden bağlı mı? Saçından bağlı. Şaka şaka şaka. Şöyle hemen arkasından her şeyi halledelim. İleride. Şimdi açmaya çalışıyorum. Hı. Tamam. Burası da otomatik olarak çıkması gerekmiyor mu? Hı. Hafifçe çıkmaya çalışıyor bebek. Çok heyecanlı. Nasıl yapmışlar burayı da ya? Çocuklar açamasın diye yapıyorlar resmen oyuncakları. Ah tamam. Otomatik olarak çıktı bebek. Çok mutluyum. Abi bu kadar güzel olamaz. Çok güzel değil mi? Kafası filan. Çok iyi, bir dakika. Charm'ımızı. Charm'ı en son yapalım. Çok tatlı bebek. Kıyafet filan. Çok güzel bir bebek. <sighs> Gloss'a geçtik. Allah. Geliyor. Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın. Ha, hallettik. Açalım. Ay. Bir dakika, bebek bir şey kokuyor. Kokması gerekiyordu ama.
Su gibi bir şey. Hmm. Çocuklar için uygun. Yani güzel. Uygun yani. Vallahi umurumda değil. Bebeğim daha önemli. Şu kutuyu biraz yırttıktan sonra çıkıyor zaten. Hı. Tamam. Baş. Bunu çıtlatıyorlardı. Çıtlatıyorlar. Çat kapı gelir. Bayağı bir açılış falan güzel. Bunu nereye koyacağım şimdi? Hı. Akmıyor. Çıtlatalım mı? O güzel. Şeker gibi kokuyor. Bu koku. Bayağı bir ağır koktu. Ama güzel, pamuk şeker gibi kokuyor. Kutuya bakın. Tamam, atabiliriz. Eh. Şimdi bunu bebeğe içirmezsem olmaz. Çok tatlı. Bunu çıtlatalım. Boya biraz dikkat edelim. Güzel bir boya. Kokmuyor ya. Bakın. İşte ben biliyorum. Öncesinde bunun videolarını izlemiştim. E nerede bulabilirsiniz? En merak edilen soruya gelelim. Toy Shop'ta ee, Crybaby'lerin olduğu kısımda bulabilirsiniz.
Toy Shop ama başka bir yer değil. Karıştıralım. Elim yağlı bu arada. Gloss oldu yani. Güzel oldu. Tamam. Çok güzel değil mi kutusu filan? Çok güzel. Denememi istiyorsunuz mu? Dudağımdakini bir sileyim. Hemen geliyorum. Dudağımda yoktu da biraz şeffafını sürdük ya. Hı. Biraz üstünü temizleyelim bununla. Şuraları aktı birazcık. Hı. Bir tadı yok. Hı. Gayet güzel bir gloss. Gloss'unu beğenmedim değil. Gayet güzel. Yani ben glossçuyum arkadaşlar. Yani şuraya çıtlatarak seç aldık. Bebeğe de saplayalım. Hı. Şimdi bebeğe saplıyoruz arkadaşlar. Şimdi bebeğe saplıyoruz. Hemencecik. Bir dakika, şimdi ilk baş bebeğe takmamız gerekiyordu. Hemen çıkarttım. Siz benim gibi hemen gloss'a takmayın. İlk bebeğe takıyoruz. İlk. Burada çok güzel durmadı mı? Bırakın artık Watsons'tan, Gratis'ten ruj almayı. Toy Shop'ta alın. Kızınız hem bebek hem gloss mu almak istiyor? İşte Toy Shop'ta. Bu da reklam değil. Üf, takamadın. Ne zor bir şeymiş.
Sağlığına. Elim kayıyor. Elim ıslak. Ay elim terledi. Şöyle tutacağım. Bu arada pijamam çok havalı değil mi? Şaka şaka bakmıyorum size. Videonun yarısını bu arada iki saat şunu takmaya çalıştım. Ah. Anne bir gelir misin? Şunu takamadım. Arkadaşlar yapamadım. Annenizden yardım isteyin. Şu ucu var ya, şu pembe bir uç, onu kafasına takacaksın. Bak bu arada yaptım.
Hmm, çok güzel olmuş rengi. <clears throat>
Karıştırma çubuğu falan çıktı. Çok zor değil mi? Kayıyor eline hep.
Hı hı.
Heh, taktı. Evet arkadaşlar, annem taktı tabii ki. Canım annem. Hı. Çok şık değil mi? Böyle değil mi bu ya? Bilmiyorum. Hı. Nasıl olduğunu hiç bilmiyorum bu arada. Videolarda nasıl takıldığını hiç göstermiyorlar. İyi, iki saat deneyeceğiz şimdi. Kızın kafasına oturtturduk tamam. Ama gloss takamıyorum. Hı. Anladım. Gloss'un hı. Gloss'un şu ucuna, şu tarafı yapınca böyle tekme atıyormuş gibi. He, oldu.
Charmlı glosslu kız. Böyle çantanızı asın istediğiniz yere. İstediğiniz küpenize asın kardeşim. Küpenizi böyle asın. Kulağınızda gezdirin böyle şıngıl şıngıl. Bu arada bitmedi. Hiç biter mi? Toyzz Shop alışverişim bu arada. Bakar mısınız? Çok tatlı bir Hello Kitty aldım. Ama Charm'ı da. Charm deliliği geldi yani arkadaşlar. Bakın. Ay tövbe bismillah. Böyle gece parlıyor. Hello Kitty diyor. Şimdi şöyle şeyler de açıyoruz. Çalışmıyor. Bu nasıl bir şey? Seni sevmiyorum Selena. Yapabilirsiniz. İşte. Seni sevmiyorum Selena. Çalışmıyor diye yapabilirsiniz. Yapmayın. Hemen ışığı kapatın. Hatta bakın. Şurayı çekin. Çektik. Çöp. Git. Little little baby, I'm still in love with. Gece bu arada bebek şöyleymiş. Çok tatlı. Bu arada ben bir tane videoda şey görmüştüm. E, bebeği suya sokuyor ve saçında böyle nokta nokta şeyler çıkıyor. Onu isterseniz siz deneyin. Kendi bebeğiniz varsa eğer. Ama çok isterseniz denememi belki yaparım. Çok tatlı bir kız değil mi? Ben bu arada böyle ikisini çanta charm olarak kullanmam. Ama bebeği charm yaparım. Gloss da çantama falan atarım işte. Bu arada gloss'u da kullanırım. Çok tatlı ayakkabılar çıkıyor bu arada. Kafası dönüyor. Rahat olun. Çok dön döndürmem ya. Bir kere bir tane bebeğimin kafasına... Aa! Kırıldı, kırıldı, kırıldı. Kırıldı, kırıldı, kırıldı. Hayır. Çektim direkt. Ayakkabısı bu arada çıkıyor. Sakın denemeyin. Şaka şaka deneyin. En fazla bir şey olmuyor ya. Sadece ben. Heh, tamam. Çıkartabilirsiniz rahat bir şekilde taktım. Şu eteğinde de kalpler var. Üstünde de kalp var. Bu arada şöyle çıkıyor kıyafeti. LOL'deki gibi.
Ve çok güzel. Çıkma şansı biraz çok yok. Şeffaf bir saç. Ben bu arada bunun aparatörünü çok sevdim. Çok güzel değil mi? Böyle simler var. Bayıldım. O zaman güle güle, bay bay. Öneririm miyim? Öneririm ama kokusu biraz değişik ama güzel yani. Bunun başka serileri var. E, onlar da kokuluymuş. Karpuzlu falan. E, ama ben bunu almak istedim. Çok tatlı bence saçı falan. Benim tarzıma uygun. O zaman bay bay. İstediğinizi alın. Bu arada ismi bir dakika. Aa, tamam. Kop. Hı. Koptu. İsmi Lily Heart'miş. Bunu da charm yapabilirsiniz bu arada, böyle bir şey. Çok beğendim ben. Size de öneririm. Bay bay.